I-doser dijital ilaç, dijital uyuşturucu olarak da bilinir. Kişinin beyin dalgalarını seçtiğiniz doz tipine senkronladıklarını ve beynin belirli bir süre o frekans aralığında salınım yapmasını sağladıklarını iddia ediyorlar. Mutluluk, ağrı kesici gibi farklı farklı iddialı isimlerle dozları mevcut. E bu baştan aşağı bir saf insan silkeleme tezgahı. Ben bu dozların başlangıç seviyesinden en etkili seviyesine kadar on üç sene önce popülerliğinin zirvelerindeyken defalarca kez farklı günlerde uzun uzun dinledim. Aydınlık, karanlık, kulaklıklı, kulaklıksız, gözüm kapalı, açık, gürültülü, gürültüsüz her türlü ortamda denedim. E, ailemden ve akrabalarımdan da dinlettiklerim oldu. Hatta akrabam daha da merak edip araştırarak benim dinlemiş olduğum en ağır iki doz olan Hand of God ve Gate of Hades'i de bulup indirerek dinlemiş. Onlarda da en ufak bir etkisi olmadı. İşe yaradığını söyleyen pek çok yorum var. Onlar kendilerini dinlemeden ikna ettikleri için hepsi plasebo efekti. E, muhtemelen panik atak tarzı bir takım bozuklukları var ve size dinletilen ses dalgaları bireyi durduk yere geren aşırı uyuz sesler olduğu için ister istemez seslerden rahatsız olmuşlar belli ki. E bunun dinlediği spesifik frekanslardan etkilenmekle bir alakası yok. Başımın ağrısına iyi geleceğine inanıp peçete yesem sırf beynimi kandırdığım için baş ağrımı kesebilir. Hand of God ve Gate of Hades kalp hastalarının denememesi gereken, kişiye yaşarken ölüm deneyimi ve cehennem tecrübesi yaşatan dozlar olarak lanse edilerek iyi reklamlar yapıldı. Merak eden varsa bu iki dozun her biri zannedersem zamanında yüz elli iki yüz dolara satılıyordu. Bir de işe inandırıcılık katmak için reset diye beş dakikalık bir doz koymuşlar. Sözde arka arkaya iki farklı doz dinlenince ikinci dozun etkisi olmuyormuş. Hesapta ilk doz beynin frekansını kendisine senkronladı ya. Nötrlemek için iki doz arasında reset dozu şartmış. Her bir doz paralı satıldı tabii ki. Zamanında güzel ekmek yediler fakat bunlar kandırmaca. Frekanslar ile insanları etkilemek bu kadar kolay indirgenebilecek bir şey değil.